Saygıdeğer egemenler, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkçülük ve siyaset ana konumuz. Türk milliyetçileri, milliyetçiler siyaseten birlik olmalı mı? Olursa bunun yolu nasıl olabilir? Bunun için ne katkıda bulunabiliriz, ne düşünüyoruz? Bunları konuşabilmeyi ben çok saygıdeğer, çok önemli, çok değerli buluyorum. Aynı fikirde olmayabiliriz, tartışabiliriz. Söylediklerimizi doğru bulmayabiliriz, eleştirebiliriz. Bunların hepsini anlayışla, sevgiyle, saygıyla karşılarım. Konuşabilmeyi çok değerli buluyorum. Birbirimizi bulabilmeyi, tartışabilmeyi, sohbet edebilmeyi çok değerli buluyorum. Bu yolda verilen emekleri, çabaları çok değerli buluyorum. Bu anlamda platformun temsilcisi olarak şu an burada bulunan Yücel Bey'e, Ertuğrul Bey'e, başta hanımefendi olmak üzere. Bugün bize ev sahipliği yapan Sonkale Derneğimize, Hakan Başkan'ın nezdinde bütün yönetimine ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz önemli bir konu. Milliyetçiler birleşmeli mi? Bana göre hayır. Niye birleşelim? Milliyetçi deyince aynı şeyi anlamıyoruz. Kimi cemaatine, şeyhine gidelim diyor, kimi A partisine gidelim diyor, kimi B partisine gidelim diyor. Gaspıralı İsmail Bey'in bize söylediğini doğru anlamak lazım. Dilde, fikirde, işte birlik. Sıralama böyle. Dilde, fikirde, işte birlik. Geçmişte de kaynağı belirsiz bir atasözümüz var. Eline, beline, diline sahip ol diyor. Senin olanı alma, olmayanı alma. Hırsızlık yapma, hakkın olmayana dokunma, eline sahip ol. Beline sahip ol, senin olmayan bir şeye dokunma, namus anlamında. Diline sahip ol, kötü söz söyleme, yanlış bir şey söyleme, ağzından çıkanı kulağın duysun. Böyle anlıyorlar ama ben öyle anlamıyorum. Eline sahip ol, yurduna sahip ol. Beline sahip ol, soyuna sahip ol. Diline sahip ol, Türkiye'ye sahip ol anlıyorum. Bu bir yorum farkıdır. Siyasete de böyle bakıyorum. Farklı düşünebiliriz. Siyasetin ana temeli, ders 1, teşkilatçılık. Teşkilatlı azınlıklar teşkilatsız çoğunluklara hükmederler.
Biz bu kadar Türkçü, bu kadar milliyetçi, niye başkaları bizi yönetiyor? Teşkilatlı değiliz. Niye teşkilatlanamıyoruz? Gaspıralı İsmail'in söylediği dilde birliği sağlayamadık. Aynı şeyleri söyleyemediğimizi düşünüyorum. Aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Fikirde birlik, dilde birlik olmayınca, aynı şeyleri söyleyemeyince fikirde de birliği sağlayamıyoruz. Dilde ve fikirde birlik olmayınca işte, teşkilatta, çalışmada birlik kısmına da geçemiyoruz. Yıllardır bu tartışmaları yapıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında öncelikle bugün özgür bir ülkede bağımsız, rahat birbirimizi bulup burada konuşmamızı borçlu olduğumuz Başbuğ Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bize Cumhuriyeti emanet eden, miras değil, ısrarla kullanıyorum cümleyi, kelimeyi, Cumhuriyeti kuran ve bizlere emanet eden, başta Başbuğ Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, geçmişlerimize rahmetle anıyorum, yad ediyorum onlara. Onları minnetle yad ediyorum. Hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum. Türkçülük idealinde de Atsız Bey gibi bugün hepimizin fikri dünyasında zirve olmuş. Geçmişlerimizi, çile çekenleri de sevgiyle, saygıyla yad ediyorum. Türkçüler siyasette birleşmeli mi? Siyasetten ne anlıyoruz? Siyaset deyince aynı şeyi mi düşünüyoruz? Parti mi diyoruz yani? Bireysel olarak yapabilirsiniz, sporda yapabilirsiniz, sanatta, felsefede, eğitimde yapabilirsiniz. Siyasetin milyonlarca alternatifi var, yolu var. Herkesin bu anlamda çok da saygıdeğer bir mücadelesi var. Bugün içinde bulunduğumuz ana sorunu partiler sorunu, fikri sorunu olarak görmediğimi belirtmek istiyorum. Birkaç not aldığım önemli konu var. Onları sizinle paylaşıp çok fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Türk'ün tanımında ortak değiliz. Türk deyince kendisine milliyetçiyim diyen kişiler aynı kelimeleri, aynı cümleleri kullanmıyorlar. Türk'ün tanımı konusunda ortak bir fikrimiz yok. Milliyetçilik dediğimiz zaman da hepimiz aynı şeyi anlamıyoruz. Kimseyi eleştirmeden ne düşündüğümüzü, nasıl baktığımızı ifade etmek istiyorum. Türk'ün tanımı. Türk'ün tanımını doğru yapmaz isek, Türk'ten ne anladığımızı ifade edemez isek, Türk milliyetçiliğinden ne anladığımızı ifade edemeyiz. Türk'ün tanımı yoksa Türk devleti, Türk milliyetçiliği, Türk ekonomisi, Türk sanatı, Türk sporu konusunda söyleyeceğimiz her şey havada kalır. Dilde birliği sağlamak adına söylüyorum. Türk, Türkçe konuşan, rüyalarını Türkçe gören, Bağımsız, özgür, hür iradesiyle hiçbir baskı altında olmadan ben Türk'üm diyen herkesi Türk kabul ediyoruz. Bizim bakış açımız budur. Katılmayan olabilir. Eleştiriye, tartışmaya, geliştirmeye açığım. Bunlar şahsi düşüncelerimdir. Milliyetçilik nedir? İşte milletini çok sevmektir. Milleti için gerekirse canını vermektir. İşte devletine, vatanına bağlı olmaktır. Masal anlatıyorsunuz. Bunlar edebiyat ve felsefe kısmı. Devlet edebiyat ve felsefeyle yönetilmez. Devleti hukukla ve siyasetle yönetirsiniz. Dünyadaki bütün devletler böyledir. O yüzden Türk milliyetçiliği deyince işin edebi ve felsefi kısmında kendisini geliştirmiş, emek vermiş kardeşlerimiz söylediklerimize itiraz ediyorlar. Haklı olabilirler. Ama devleti edebiyat ve felsefeyle yönetemezsiniz. Siyasetle yönetirsiniz. Bu yüzden milletin tanımını doğru yapmamız lazım. Türk'ün tanımını yaptıktan sonra. Millet aynı dili konuşan, aynı dili konuşan, aynı gelenek, görenek, duygu, gurur, şuur, ülkü gibi ortak değerlere sahip, gelecekte de birlikte yaşama iradesi gösteren topluluk. Birinci madde ne? Türk'ün tanımında söylediğimiz Türk, Türk, Türkçe konuşan diye başladık. Rüyalarını Türkçe gören. Millet, aynı dili konuşan. Aynı dili konuşmuyoruz. Milletiz. Millet değilsiniz. Farklı dili konuşanlar millet olamazlar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Efendim ana dilimize saygısızlık mı yapıyorsunuz? Hayır efendim. Her insanın ana dili ana sütü kadar temiz ve kutsaldır. Bizim kimsenin ana diliyle ilgili bir sorunumuz yok. Ama ana dilime mi laf söylüyorsun kahpeliğiyle? Benim resmi dilimi değiştirmeye, resmi dile ortaklık koymaya kalkanlara sözüm var. Bu devletin resmi dilini değiştirmeye kalkmak savaş sebebidir. Bunun karşısında durabilecek de hiçbir kudret yoktur. Dilimize dokunmaya kalkanın canını alırız. Türkçe bu devletin resmi dilidir. Bu devleti biz kurduk. Bura bizim. Kimsenin ana diliyle ilgili sorunumuz yok. İstediğinizi konuşun. Ama devletin resmi diline dokunamazsınız. Milletin ana tanımını oynayamazsınız. Milletin tanımını niye yaptım? Son dönemde mevcut iktidarın yapmaya çalıştığı bir şey var. Vatandaş tanımını yaparak sonradan vatandaşlık verdiği bir kısım zevatı millet yerine koymaya kalkıyor. Milletin tanımını yaptım. Türkçe konuşan, rüyalarını Türkçe gören, kendini Türk hisseden, ortak gelenek, görenek, kültür bağları olan, gelecekte de beraber yaşama arzusu, iradesi gösteren topluluk. Benim 400 bin dolarım var, ben verdim, vatandaşlık aldım. Vatandaşlık bir kağıt parçasıdır.
Ehliyet gibidir. Nikah cüzdanı gibidir. Rahatsız olduğunuzda kaldırır çöpe atarsınız, verdiğiniz gibi alırsınız, biter. Ama millet olmak alınmaz, satılmaz. Kanunla verilemez. Benim kardeşlerim var, örnek vereyim size. Şu an Kerkük'teler, Telafer'deler, Tuzhurmatu'dalar, Tebriz'deler. Herhangi bir Türk devletinin vatandaşı da değiller. Ama benim kadar Türkler. Benim milletimden. Ama vatandaş değil, vatandaşlığınızın canı cehenneme. Ben milletimden tarafım. Milletin başı belaya girdiğinde onu vatandaşları kurtarmaz. Milletin derdine millet koşar. Bize vatandaşı gösterip millet yerine koymaya kalkanlara da bir sözüm vardı. Onu da yerine iletmiş olayım böylece. Aynı devlete hukuk bağıyla bağlı olanlara vatandaş denir. Hukuk bağı. 400 bin dolara bizim vatandaşlığımızı alabilirsiniz, milletimizi alamazsınız. Satılık millet, satılık milliyetçilik olmaz. Milliyetçilik konusuna gelince bugüne kadar yapılmış 1 milyon tane tanım var. Çünkü canı sıkılan, bir yapı oluşturan, mevcutta kendisine yer bulamayan, rahatsız olan herkes bir tanım yaptı. Buna ben de dahilim. Kendimi de ayırmıyorum. Ama Çinli'ye gelince başka bir milliyetçilik, Alman'a gelince başka bir milliyetçilik, Türkiye gelince başka bir milliyetçilik. Alman'a başka sosyalizm, Fransız'a başka sosyalizm, Moskova başka sosyalizm. Böyle bir şey yok. Dünyada milliyetçiliğin bir tane tanımı var. Sosyalizmin, romantizmin tanımı bir tane olduğu gibi, kapitalizmin bir tane tanımı olduğu gibi. Kimse oturduğu yerden farklı organlarından milliyetçilik uydurmaya kalkmasın, bununla da oynamaya kalkmasın. Artık burada bir birlik sağlayalım. Milliyetçilik nedir? Milliyetçilik, milleti adına egemenlik talebinde bulunmaktır. Milliyetçiliğin ikinci bir tanımı yoktur. Dünya üzerinde yoktur. Kimse de tanım uydurmaya kalkmasın. Başka yerlere çekiyor. Milliyetçiliğin önünde, sonunda, ortasında, arkasında ek yoktur. Olmaz. Türk Türktür kardeşim. Ya Türktür ya değildir. Ya milliyetçidir ya değildir. Milliyetçilik milleti adına egemenlik talebinde bulunmaktır. Bir parti, bir cemaat, bir tarikat, bir zümre, bir holding, bir şehir, bir bölge adına değil, milleti adına egemenlik talebinde bulunmaktır. Şimdi siyaset kısmına gelelim. Kavga buradan çıkıyor. Milleti adına egemenlik talebinde bulunmaya kimsenin bir itirazı yok. Herkes diyor ki doğru, biz de öyle düşünüyoruz. Bu millet egemenliğini nasıl kullanacak? Milliyetçiyim, egemenlik talebinde bulundum. Herhangi bir aile, sülale, tarikat, cemaat, zümre değil, milletim egemen olsun dedim. Bu da kabul edildi. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Temsilcilerimi meclise göndererek, yasama organına temsilcilerimi göndererek. Hayır diyor. Orada dur. Neden? Temsilcilerinizi ben seçeceğim.
Önceden bir padişah bir kral vardı. Şimdi 5 padişah 5 kral var. Mevcut 5 büyük siyasi partinin genel başkanı. Diktatörlükler. Meclise girenleri onlar seçecekler. Sevgili kardeşlerim, 1939'dan beri Türk milletinin egemenlik hakları gasp edilmiştir, çalınmıştır. Türk milleti Türk devletini yönetememektedir. Çünkü meclise göndereceğimiz evlatlarımızı milletimiz değil başkaları belirliyor. Burada tahdit var. Yöneticilerimizi biz seçemiyoruz. Bu sebeple asıl verilmesi gereken mücadelenin milliyetçilik milleti adına egemenlik talep etmek ise, ki böyle kabul ediyorum, egemenlik haklarımız çalınmış ve gasp edilmiştir. Bu haklarımızı almadıktan sonra hiçbirimiz milliyetçilik iddiasında bulunmayalım. Asıl verilmesi gereken mücadele egemenlik haklarımızın alınmasıdır. 1939'dan beri bu haklarımızı bizden neyle aldılar? İki kanunla. Anayasa değil. Anayasayla değil. O işin başka kısmı. Darbeleri var, Kenan'ı var, antidemokrat kısımları var. Siyasi partiler kanununda genel başkanlara ve genel merkezlere verdikleri yetkilerle bu milletin egemenlik haklarını gasp ettiler, çaldılar. Siyasi partiler kanununda genel başkanların diktatör olmasına, aday belirlemesine sebep olan maddeleri değiştiremediğiniz müddetçe hangi partiye giderseniz gidin, hangi fikirden olursanız olun, oyunun bir parçası olacaksınız. Kurtulma şansınız yok. Çünkü adayları onlar belirleyecekler. Seçim sonuçlarını kim belirler? Oy verenler. Yok. Seçim sonuçlarını aday listelerini yazanlar belirler. Kimlerin aday olacağına onlar karar veriyorlar. Kazanan da onlardan birisi olacak. Bu sebeple aday listelerini belirleyen konumda olmak gerekiyor. Genel başkanlar siyasi partiler kanunuyla milletin bu haklarını gasp etmiştir. Ahmetciğim, bir partinin genel başkanı olarak konuşuyorsun. Sizdeki durum ne? 1923'ten sonra Türkiye'de kurulmuş olan bir tane Demokrat Parti vardır. Bir tane. O partide gururla söylüyorum, Milliyetçi Türkiye Partisi'dir. Ben bu partinin yasal mecburiyetten dolayı genel başkanıyım. Ama ben bu partinin sözcüsüyüm. Benim aday belirleme yetkim yok. Ben tüzükte böyle yazdım. Çünkü milletime ait. Genel başkanın Milliyetçi Türkiye Partisi'ndeki kontenjanı kullanmak isterse en üst limiti %5. Benim bu partideki söz hakkım %5. O da kullanmak istersen. Ve aldığımız bir karar, parti karar defterimde yazılı.
Bizim partimizin genel başkanı bu partinin genel başkanı sıfatını kullanmıyor. Milliyetçi Türkiye Partisi sözcüsü olarak konuşuyor. Bizim partimizin patronu yok. Bu partinin patronu millet. Egemenlik millete aitse söz millete ait olacak. Siz buranın temsilciliğini, sözcülüğünü yapabilirsiniz. Bunları derleyip toplamamız gerekiyor. Bizim ana vermemiz gereken mücadele siyasi partiler kanunundaki genel başkanlardaki diktatör yetkisini almak. Burayı alamadığımız müddetçe bu iş çözülmeyecek. Kaç dakika oldu Yücel Bey?
3 dakika daha var.
Süremi aşmıyor. Devlet dediğiniz şey nedir? Milliyetçiler için devlet kutsaldır. Nasıl yani? Nasıl yani? Siz devlet deyince ne anlıyorsunuz? Dışarı ne anlıyor? Sevgili kardeşlerim, devlet bir milletin ortak işlerini gördürmek için karayolları, havayolları, deniz yolları, güvenlik, sağlık, eğitim ortak işlerini, devlet bir milletin ortak işlerini gördürmek için oluşturduğu kurumların toplamına verilen isim. Karayollarını ben kurdum. Kutsal karayolları. Hadi canım sen de. Ben kurdum ya yol yapalım diye. Kutsal deniz yolları. Nere? Anlamadım. Bizim devletimiz kutsal. Bak kardeşim. Kutsal olan millete hizmet etmektir. O milletin karnını doyurmaktır. Açlarını doyurmaktır. Cahillerini eğitmektir. Hastasını tedavi etmektir. Kutsal karayolları, kutsal aşevi, kutsal karayolları, kutsal baloncu, kutsal çöpçü. Bizim ortak işlerimizi oluşturmak için kurduğumuz kurumların toplamına devlet diyoruz. Kutsal olan millete hizmet etmektir, onu temsil etmektir, onun derdine derman olmaktır. Yani aracı amaç yapıyorsunuz bize. Aracı amaç gibi kakalıyor. Devlet uğrunda öldü. Siz İstanbul Boğazı'nda yalılarınızda oturacaksınız cemaatçi alçaklar. Benim çocuğum Hakkari'de, Şırnak'ta şehit olacak. Siz milliyetçisiniz, vatan için öldünüz. Biraz da siz ölün vatan için. Sevgili kardeşlerim, Türk milliyetçileri, Türkçüler. Bu devlet için, bu vatan için ben ölüyorsam ben yöneteceğim kardeşim. Bu hakkımızı istiyoruz. Biz egemenlik hakkımızı istiyoruz. Kimsenin ekstradan rüşvetini, torpilini, hediyesini, bağışını istemiyoruz. Bu devleti ben kurdum. Bu devleti ben yöneteceğim. Ölmem gerekiyorsa da bu devlet için ben öleceğim. Ama devleti sen yöneteceksin. Rantını sen yiyeceksin. Hazinesini sen boşaltacaksın ama benim çocuğum ölecek. Böyle milliyetçilik yok kardeşim. Böyle milliyetçilik yok. Bu masal yeter. Bu hikaye yeter. Milletin egemenliğine dayalı olarak kurduğumuz kurumların toplamına devlet diyoruz. Bu devleti biz kurduk, bize hizmet edecek. Bu devlet kimin?
İşte bu vatan kimin diye başlıyorlar ya. Toprağın altında sıra dağlar gibi yatanlarındır falan. Niye toprağın üstündekileri yaşamasın mı? Hı? Hizmetçiniz değil mi bu çocuklar sizin? Devlet kimindir? Tek kelimelik cevap. Bir devlet kime hizmet ediyorsa onundur. Dünyanın her yerinde böyledir. Devlet kime hizmet ediyorsa onundur. AKP geldiği günden beri bu devlet cemaatlere hizmet ediyor. Bu devlet Suriyeli'ye hizmet ediyor. Bu devlet kaçaklara hizmet ediyor. Bu devlet Türk milletine hizmet etmiyor. Biz 1939'dan sonra emanete sahip çıkamadık. Bu devleti biz kurduk. Kanımızla, canımızla, irfanımızla. Ama sahip çıkamadık. Devlet kimi koruyor, kolluyor ise, kime hizmet ediyorsa onundur. Egemenlik kimindir? Adayları kim belirliyorsa onundur. Hiç uzatacak bir şey yok. Vatan kutsaldır. Güzel. Selanik 12 adalar bizim vatanımız değil miydi? Nerede şimdi? Bizim mi şu anda? Değil. Nasıl sınırı belirleyeceğiz? Şimdi ortada bir millet yok. Türk yok. Buradayız yine. Kutsal İstanbul. Türkiye hizmet etmeyen İstanbul batsın be. Türkiye hizmet etmeyen her şey batsın. Bu millet için can veren benim, emek veren benim. Bu millete hizmet edecek. Efendim devletimiz kutsal. İyi de Türk yok, millet yok. Bunun sıralamasını doğru yapmalıyız. Türk milleti yoksa senin vatanına ve devletine gerek yok kardeşim. Bana ne? Her yer o zaman kimin olursa olsun. Türk milleti yoksa. Türk milleti varsa işte o zaman onun dili, inançları, yaşam tarzı, eğitimi, sağlığı, vatanı, devleti, bayrağı, İstiklal Marşı hepsi önemli. Hepsi bir bütünün parçası. Ona dokunulamaz. Burada asıl olan millet. Bana vatanı ve devleti ön plana koyarak bu milletin çocuklarını kullanacak bir milliyetçiliği dayattınız, bugüne kadar kullandınız. Bunu reddediyoruz. Vatan ve devlet, bayrak millet içindir. Asıl olan millettir. Bu devlet, bu bayrak, bu vatan bu millete hizmet edecek. Ölçüyü bozmamalıyız. Ana temeli yerine doğru koymalıyız. Vatan ve devlet, millet yoksa hiçbir anlam ifade etmez. Siyasi partiler kanunu ve seçim sistemiyle ilgili söyleyeceklerim var. Süremi aşmayacağım. Siyasetçiler gibi mikrofon aldıktan sonra saatlerce konuşmayacağım. İkinci turda eğer söz hakkım olursa seçim sistemimiz ne olmalı? Egemenliğimizi nasıl almalıyız? Siyasi partiler kanununda hangi maddelerle uğraşmalıyız? Bir 10 dakika kadar daha iletmek istediğim notlar var. Sayın Başkan, tekrar teşekkür ediyorum. Sabrınız için de sizlere teşekkür ediyorum.